Türkiye tıpkı Libya'da olduğu gibi Suriye'de de arabuluculuk rolünü üstleniyor ve ağırlığını da gerçekten ortaya koyuyor. İkili görüş, görüşmeler sürekli devam ediyor her iki tarafla, hem Batı'yla hem Suriye yönetimine yapılan çağrılarla. Şimdi konuyu daha iyi anlayabilmek için Osmangazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ahmet Uysal'a soracağız. E, hocam, Davutoğlu'nun çağrısı yanıt bulacak mı?
Şimdi Davutoğlu'nun çağrısı yanıt bulabilir ama biraz da bu şeye, taraflara bağlı, özellikle Esad rejimine bağlı. E, Türkiye tabii iyi niyetli çalışıyor, uğraşıyor buradaki sorun kan dökülmesi engel ol, yani e, devam etmesin diye buna engel olmaya çalışıyor. Ama Suriye rejimi biraz bence isteksiz görünüyor. Biraz da o Türkiye'yi oyalıyor gibi bir izlenim edindim ben son çıkışlarla beraber. Özellikle bu başkan danışmanı, Esad'ın danışmanı Hüseyin Şaban, biz kararlılığımızı daha gitmeden, Davutoğlu Hoca gitmeden göstereceğiz demişti. Dün de yine Esad'ın kendi ağzından biz e, Türkiye'ye bu terörle ilgili şeylerimizi anlattık falan diyordu. Aslında bunun özü şu, yani buradaki rejim o gösterilerin, demokratik taleplerin e, çok önemi olmadığını düşünüyor. Bunları artık dış komployla ve silahlı terör gruplarıyla özdeşleştiriyor. Pek tam anlamamış gibi görünüyor. Yani bu insanlar niye sokağa çıkıyorlar, niye reform istiyorlar, niye e, canlarını belki mübarek işte Ramazan gününde sıcakta e, gece gündüz e, mücadele ediyorlar diye anlamak istemiyor. Biraz onların tutumuna bağlı açıkçası.
Evet hocam, e, şimdi gitmeden önce işte sizin de bahsettiğiniz gibi e, Esad'ın danışmanı e, bize vereceği cevaptan daha sert, e, bize e, getireceği e, bu işte öneriden daha sert cevaplar alacak şeklinde açıklamalar yapmıştı. Hemen Davutoğlu Türkiye'ye dönerken daha yolda e, dün akşam biz son dakika olarak vermiştik. Esad da e, devlet televizyonuna göstericilere sert şekilde müdahale devam edecek e, tarzında bir açıklama yaptı. E, Dolayısıyla buradan e, Beşar Esad'ın dünyanın hem e, bu reformlara öncelik ver talebine hem de Türkiye'nin e, daha hani biraz e, sakinleş, e, bu reformlara e, öncelik ver, e, bu halkına karşı işte bu kadar sert e, tedbirler uygulama şeklindeki çağrılarına sanıyorum Esad yönetimi herhalde kulak tıkıyor, doğru mu?
Kulak tıkıyor bence. Yani e, daha yedi ay, şimdi Esad rejimi reform yapılması gerektiğini biliyor. Ama bu konuda niyeti yok. Çünkü yedi ay önce Wall Street Journal'a dedi ki biz e, işte demokratik reform yapacağız. Çünkü e, Tunus'taki devrimden ve Mısır'daki devrimden sonra böyle bir beklenti oluştu. Bunun farkındalar. Ama E, sorun şu, yani böyle bir demokratik reform olduğunda burada ülkeyi demir yumrukla yöneten o küçük klan dediğimiz veya oligarşi dediğimiz ekibin hiçbir şansı yok. Dolayısıyla hepsini kaybedeceklerini biliyorlar ve e, ben de altı ay önce yazdım, yani bu otoriter rejimlerin ıslah olması, reform şansı olmadığını yazmıştım. Ve beklediğim gibi de gerçekleşti. Çünkü niyet olmadığı gibi bir suçluluk hissi de var. iki bin kişiyi öldürmüşsünüz. E, bu, bunun hesabını kim verecek? Kaybederlerse işte mübareğin yargılanması ortada. İntikam korkusu var yine. Biz gidersek bizim canımızı yani okurlar. Aynı bizim yaptığımızı bunlar da bize yapar diye bir korku var. Artı e, Türkiye'ye karşı dürüst ve açık değiller. Ben onu görüyorum. Yani biz işte reform yapıyoruz, işte bakan değiştirdik, e, sorumluları arıyoruz falan diyerek aslında zaman kazanmaya çalışıyorlar. Çünkü İran akıl veriyor Suriye özellikle son dönemde. Türkiye'den umudu kesince işte daha çok İran'a yaklaş. Çünkü İran ta Lübnan'a kadar uzanan bir Şii hattının da nüfuz bölgesinin de temsilcisi. Bir İran seçimlerinden sonra gösterilerin bastırılması gibi ee, Suriye diyor ki siz de bunu bastırabilirsiniz. O yüzden hani direnin diyor. Belki Esad bırakacak olsa İran hem aman ha bırakma diye belki destek veriyor. Maddi manevi destek veriyor. O yüzden bir anlamda da Türkiye-İran rekabeti de var bölgede. Ee, ve bence Türkiye, yani Suriye oyalıyor Türkiye'yi. Ve hatta bu Türkiye'ye de zarar veriyor. Yani Türkiye iyi niyetle çalışmış olsa bile, bu sorun önlensin dese bile uluslararası kamuoyu artık yani Esad'ın gitmesi gerektiğini, bu yönde adımlar atılması gerektiğini bekliyor. Buna mesela Arap kamuoyunu biz genelde yavaş biliriz. Onlar bile artık inisiyatif almaya başladılar. Türkiye'den daha fazla eleştirmeye başladılar. Bizim halbuki demokratik bir model ülke olarak, ki ben bunu su araştıran biri olarak da yakından biliyorum. Yani Türkiye'ye ciddi ilgi var bölgede, ciddi sempati var. Türkiye belki daha da öncülük etmeli bu tip tepkilere. Yani neler yapılabilir konusunda belki az sonra şey yapacağız ama özellikle yani Suriye'nin bu tavrı, hani geldik konuştuk ama pek önem, önemsiz, hatta karşılamada bile bir şey vardı, bir e, sıkıntı vardı. E, yani çok önemsemiyormuş gibi yapması Türkiye'nin aslında ağırlığını da biraz zedeliyor burada. Gücünü sorgulatıyor. Bir anlamda belki karizmayı çizdiriyor demesek bile yani o yönde bir olumsuz etkisi var. Artı biz gücümüzü demokrasiden alıyoruz. Türkiye gücünü demokrasi ve insan hakları, adaletten alıyor. Burada biz sanki ulusal çıkarlar uğruna Esad rejimine destek veriyormuşuz gibi bir hava da oluşuyor bazen. Yani sonkinde oluşmuyordu ama daha önceden öyle bir şey oluşuyordu. Bu da bizim o genel geleceğe yatırım olan demokrasi, insan hakları, işte bu devrimlerin belki geleceği de o anlamda Türkiye açısından önemli. E, buna da zarar veriyor. Yani bizim ağırlığımızı bölgede biraz yani çok önemsenmiyormuş gibi veya sonuç alamıyormuş gibi olmak E, aslında olumlu şeyler değil.
Peki hocam, e, ben şunu da sormak istiyorum.
E,
E, parlamentoya çıkmıştı Esad hatırlarsanız. Reform e, yapacağız, işte e, bazı paketlerimiz var, e, bunları uygulamaya geçireceğiz dedi. Daha sonra e, Savunma Bakanı'nı değiştirdi. İşte adım atmış gibi göründü. Sizin de bahsettiğiniz gibi e, belki de bu bir oyalama taktiğiydi. Peki e, uluslararası müdahaleye neden olur mu Esad'ın e, bu e, ayak sürmesi?
şimdi e, şeyi iyi görüyor. Yani mesela Mübarek'ten veya Mısır'dan farkı Esad rejimi e, çok daha böyle uyanık, çok daha akıllı bir ekibi var, yönetim ekibi. Özellikle bunlar çok sıkıştığı zaman mesela İsrail'le düşmanlar ama sıkıştığı zaman İsrail'le bile pazarlık yapabilirler. İşte İsrail'e şeyi gösterdi örneğin. Golan'da biz istersek karışıklık çıkarabiliriz Golan Tepelerinde diye bir gösteriler oldu. Öldü. Geçen, işte geçen ay ölümler olmuştu hatırlarsanız. Yani hem içeriği hem dışarıyı iyi, iyi kolluyor ve mesela baskı yöntemiyle farklı olarak insanları her gün diyelim ki yüzlerce öldürmüyor. Her gün onar kişi, yirmişer kişi öldürüyor ki dünya kamuoyu öyle ciddi tepki göstermesin diye. Ama toplamda şimdi iki bine yaklaştı ölüm sayısı. Yani bu ciddi bir rakam. Artı işte pazarlık yapıyor. İç, dış, iç ve dış dengeleri çok iyi takip ediyor. Türkiye'nin tavrını iyi okuyor. Bir yandan çok önemsemiyormuş gibi görünüyor ama aslında çok önemsiyor. Türkiye burada çünkü belirleyici bir role sahip olabilir. Birçok yani neler yapılacağını sonra yine konuşuruz. Ama özellikle dünya kamuoyundaki bu tepkiyi tavsatabilir miyim, zamana yayabilir miyim diye düşünüyor. İşte Batı'daki ekonomik kriz şu an insanlar onunla Amerika, İngiltere işte yoğunlaşmış.
Evet.
İngiltere'ye bile bu zenci isyanı tabii, e, siyahi isyanı kapladı. O kendi derdinde. Batı ekonomik krizle boğuşuyor. Zaten tek ses çıkması mümkün değil Batı'dan. E, dolayısıyla işine yani Arap dünyasının durumunu biliyorsunuz ki ona rağmen bakın Arap dünyası ilginçtir. E, kendileri mesela bu Arap rejimlerinin birçoğu isyanlarla uğraşırken Suriye'yi kınadılar. Bu çok önemliydi. Çünkü normalde böyle bir tepki beklemiyoruz biz Arap Birliği'nden, işte e, diğer Körfez ülkelerinden, Körfez Dayanışma Örgütü de kınadı.
Evet hocam.
Aslında bunlar Türkiye için iyi ipuçları. Burada öncülük yapıp baskıyı artırması lazım Türkiye'nin. Yani Suriye'nin bizi oyalama taktiğini veya böyle farklı stratejilerle orada kan dökülmesine, yani biz tabii e, oradaki insanlar hepimizin insanı, Türkiye'ye de kültürel olarak yakın insanlar, akrabalık bağlarımız en çok daha yeni. Bunları kendi halleriyle böyle bir destot rejimle baş başa bırakmak doğru olmaz diye hani ben bunları söylüyorum.
Evet. Doçent Doktor Ahmet Uysal hocam, e, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar, kolay gelsin.